Merhaba arkadaşlar, ben mister Tolk, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Clio beş bir sıfır T C E Joy paket otomatik versiyon var. Konuğumuz. Şimdi aracı biraz dışından incelemeye başlayalım. Arkadaşlar full L E D gelen farlara sahip. Normalde bunun Clio beşin Icon ve Joy paketinde farların ne kadar benzese de arada bunları ayırmamız için farklar var. Joy'da gündüz ledimiz yukarıda tek çizgi gelirken Icon'da tam çizgi formunda ve diğer bir fark da farların içine yedirilmiş ince iki adet L E D çizgi ama aydınlatma olarak çok fark yaratacağını sanmıyorum. Arkaya geçince de aynı Icon ile Joy arasında L E D farkları devam ediyor. Joy'larda gördüğünüz üzere sadece köşelerde L E D yanarken Icon'larda full C formunda köşelerde altlara kadar L E D'ler devam ediyor. Bu bıyığımız, bıyık diyorum ben buna. <laughs> Renault'un bıyığı. Burası piyano black geliyor ve üst paketlerde buralar Icon paketlerinde panjurumuzda krom stalar yer alıyor. Sis farlarımız yok maalesef. Aracın yan tarafına geçtiğimde aracın sinyallerinin ayna kapağının altına alındığını görüyorum. Bunları da dörtleri yakarak göstereyim. Bu şekilde gerçekten şık olmuş ve alt tarafına geçtiğimiz vakit Clio dörtlerde buralarda daha kalın bir plastik olurdu. Çamurluk mu denir artık, korumalık mı? Bunda daha ufak var ve bunun üst paketlerinde krom geliyor. Aracın lastikleri ise yüz seksen beş altmış beş on beş ve bunlar çelik jant değil, kapak jantlarımız. Böyle bir çelik efekti verilmiş. Gerçekten sert plastik. Bunlar da pahalıdır arkadaşlar. iki yüz elli üç yüz liradır. Dikkat etmek lazım. Ama gerçekten güzel, yani şıklık katmış. Renault'u tebrik ediyorum bu konuda. Yine yan forum Clio dört ile neredeyse aynı ve hatta kapı tutamacı burada, bu burada. Yani ayırt edebilmek için gerçekten detaylara bakmak lazım ama asıl değişiklik içeride. Biraz da gelin aracın arka tarafına geçelim ve arka arka tarafına geçtiğimde arabanın bagaj açma tutamağının altta olduğunu görüyorum.
Aracın tarafına bakalım.
Zaten showroom'da da incelemiştim. Bir önceki videomu da sağdan çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Burayı bastıktan sonra kendim çekiyorum. Bagaj kapağı küçük. Clio dörde göre küçültülmüş ve tampon yukarı doğru alınmış. Bu yüzden dolayı bagaj eşiğimiz yaklaşık bir karıştan daha yüksek. Yani bir buçuk karış gibi bir şey. Bagajı detaylı olarak yakından inceleyelim. Bir tane trafik seti ve kitapçıklarıyla geliyor. İki tane kitapçığı var. Ya bagaj eşiğimiz aşırı geniş arkadaşlar. Yani size bunu nasıl gösterebilirim ki? Mesela şu Renault kitapçığını görüyorsunuz. Ne kadar büyük. Elimi de görüyorsunuz. Bunu buraya dayadığımı düşünün.
Gördüğünüz üzere bagaj eşiğimiz çok yüksek. Onun dışında kanca yerlerimiz de buralarda ve buralarda mevcut. Şimdi bagajın altına geçtiğim zaman stepne gelebileceğini düşünüyorum. Evet, burada Berk'in bezleri var <laughs> araba. Bunları aldık. Almış gibi yapalım. Bu arada bagajın alt halısını görüyorsunuz. Böyle değişik bir sunta ve yalıtım malzemesi kullanmışlar. Ses yalıtım malzemesi. Tam boş stepnesi de burada. Görüyorsunuz. E, orijinal rengi beyaz gördüğünüz üzere. Ama buraları astar renginde bırakmışlar. Gri bir astarla kalmış. Herhangi bir şey yok. Araba sıfır maşallah. Bu arada aracın sahibi bunu fazladan aldıklarını söylediler. Yani normalde bir tane kitapçık geliyormuş. Isofix bağlantılarında buradan olduğunu görebiliyorsunuz. Aracın kaputunu buradan kapatabilirsiniz. Benim boyum bir yetmiş beş anca <laughs> yetişiyorum. Bu şekilde tek hamlede kapattım. Evet, aracın ön tarafına geçtiğimizde ön kaputu açalım. Sarı bir kol mu var? He, tamam, burada. Bu kola bastık. Amortisörlü bir kaputumuz yok maalesef. Ve bu araca gücünü veren yüz beygir gücündeki motor burada. Şimdi yakından inceleyeceğiz. Evet, tahmin edin, bu motor iki bin on sekiz yılında gelen bir üç T C E motorun küçültülmüş ve günümüz egzoz emisyon değerlerine oturtulmuş versiyonu. Yeni nesil motorumuz sıfır dokuz T C'lere göre on beygir daha güçlü, yirmi Newton metre daha güçlendirilmiş torka sahip. Bu durumda yüz beygir güç yüz altmış Newton metre tork üretebiliyor ve bu kasayı rahatça götürebiliyor. Bu aracın performansına değinecek olursak sıfır yüzü on bir nokta sekiz saniye. Sizin seveceğiniz bir haber vereyim. Bu araç fabrika çıkışı L P G'li olarak da sunulacak. Clio'nun kendi yabancı kaynaklarından bu. Benzinli motor olduğu için Renault normalde araçlarına kapak koymuyor. O yüzden dolayı biraz canı sıkkın arkadaşın. <laughs> Mandalımız da burada. Aracın kaputunun üst tarafında da yalıtım mevcut. Zaten aracın içine geçtiğimiz vakitte anlatacağım. Çok sessiz bir motor, benzinli olduğu için rahat. Bu arada aracın aküsü de burada. Akünün üzerinde de yalıtım var. Evet arkadaşlar, aracın motorunu anlattım. Şimdi aracın içerisine geçelim, arka tarafa geçelim. Hem arka yaşam mahallini görün, sonrasında da sürüşüne geçeriz ve sürüşünde de anlatmaya devam ederiz. Maalesef aracın arka tarafından çektiğim video silinmiş. Aracın arkası vasat, camlar manuel, koltukların kumaşı yeteri kadar kaliteli değil. Kolçak falan da beklemeyin. Arkada üç kişi zor ama iki kişi rahat edebilirsiniz. Zaten bu araç konforlu bir araç değil. Bu yüzden arkayı çok uzatmadan önü anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an aracın ön tarafındayız. Aracın sahibi yanımda Berk var.
Kemerlerimizi takalım.
Aynen. Bu aracı almış, tabii ki kemerler önemli. İlk olarak kemerlerimizi takalım. Aracın anahtarını göstereyim. Merak edenler olabilir.
Dolu değil.
Sustalı değil, sustalı olsun isterdik. Şimdi aracımızı çakalım. Bütün ışıklarımız yanıyor. Kadran selamlaması mevcut. Fonksiyon testi okey yazdı. Startı verelim. Hemen startı aldı. Araç üç silindirli. Bu yüzden dolayı hafif bir tırıltısı var. İnsanın kulağına hoş gelen. Hemen devam edelim. El frenimiz de bu şekilde sert plastik. Arkadaki plastik kalitesi önde de devam ediyor. Yani ortalama ama otomatik ve turbolu olması bu aracı alınabilir kılıyor. Evet. Ayağımı frenden çektim. Kendini ileri doğru atıyor. Şimdi arkadaşlar,
Şuradan yakıt tüketimi falan görebilirsin.
Berk yakıt tüketimini gösteriyor şu an. Anlık yakıt tüketimimiz yirmi litrelere varırken ortalaması ise dokuz nokta yedi. Tabi Berk bu aracı iki yüz kilometredir kullanıyor. Ya bu ilerleyen zamanlarda yedi sekiz litrelere doğru düşebilir. Aracın iç detaylarına geldiğimizde deri direksiyon yok maalesef ama üç kollu şık yeni nesil bir direksiyon mevcut. Onun haricinde Piano Black trimlerle donatılmış. Ya bu da kalite algısını arttırıyor. Bir önceki Audi videomu da izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Orada da Piano Black trimler vardı. Onun dışında bu direksiyonun buradaki kontrol fonksiyonlarına baktığımız zaman buradan yol bilgisayarına erişebilir, çağrı cevaplayabilirsiniz ve sesli komut verebilirsiniz. Hız sınırlayıcı ve hız sabitleyici de mevcut. Yani güzel yerleştirilmiş. İnsana dolu hissi de veriyor açıkçası. Kadranı ise arka fonu beyaz ve ibreler kırmızı geliyor. Bu da sportiflik katmış araca.
Özellikle gece güzel gözüküyor.
Duydunuz. Gece güzel gözüküyormuş. Onun dışında Berk biraz bahsedebilir. Araç Joy paket. Bunun hani bir üstüne almak istedikleri zaman neler geliyor Berk?
Şu klimaların üstünde işte bir şerit falan geliyor. Ekstra touch paketinde bir ekran geliyor. Kablosuz şarj falan var. İşte kolçak falan geliyor. Bu araçta kolçak yok.
Evet, o konuda çok haklı. Ben araca binerken ilk baş kolumu dayayarak koltuğa oturuyorum ama hiç alışık olmadığım bir durum. Kolçağın olmaması. Güneş gözümüzü aldı arkadaşlar. Bu arada güneşliklerde de aynalar mevcut. Aydınlatmalar yok. Ama kapaklı bir güneşlik kullanmışlar. Bu yönden iyi yani. <laughs> Renault'da gelişme var.
Kadınlar için biraz sıkıntı.
Ne?
Kadınlar için biraz sıkıntı.
<laughs> <laughs> Tabii ya.
Işıklı olmaması.
Mikrofonumuz ise kafamızın hemen üstünde yer alıyor. Bu arada multimedya demişti Berk. Bunun multimedyalı sisteminde ambiyans aydınlatmadan tut, klima kontrollerine kadar birçok şey o ekrandan kontrol edilebiliyor ve yukarı kadar çıkıyor. Bu multimedyada o kadar kötü bir multimedya değil. Günlük olarak müziklerinizi dinleyebileceğiniz, A U X'u bulunan, U S B'si bulunan, Bluetooth'u bulunan, çağrıyı cevaplayabileceğiniz, güzel çalışan bir multimedya. Sadece ekran yok, fonksiyonlar yok.
Krom kaplamalar yok. Ee, klimada krom kaplama şeyleri yok.
Aynen. Bu klima kumandaları ise Dacia Duster'da ilk karşımıza çıkmıştı yeni kasasında. Sonradan evet, hem de dijital de değil.
Dijital değil.
Bunun üst paketlerinde dijital geliyor. Ama bunun da soğutması kötü değil. Normal soğutuyor.
Evet. Benzinli olduğu için gayet iyi bu konuda.
O konuda iyi. Önlerde sert plastik. Bunu da görmüş oldunuz.
Şu klasik Renault ses kumandası var şurada.
Direksiyon arkasında elinizi çekmeden kumanda edebileceğiniz, dediği gibi ses kumandaları var. Abi çok nazik geçiyor ve sürüşü de kolay. Ayrıyeten direksiyonu şu an çevirirken fark ettim. Direksiyonun üst çizgisini hafif böyle bastırarak düz yapmışlar. Yani yuvarlak bir direksiyon gelmiyor. Alt tarafı hatta daha yuvarlak. Çukura girmemek için kaçtım. Mahalle arası, yapacak bir şey yok. Aracımızda Start Stop var. Eco mod var. Eco moda bastığım zaman ekranda Eco diye çıkıyor. Start Stop'u da off ettiğim zaman ekranda da Start Stop devre dışı diye çıkıyor. Burada da kırmızı bir ışık yanıyor. Bunlar güzel. Yani şöyle diyeyim, Renault Dacia grubu artık ortak platformda üretiyorlar araçlarını. Hatta yeni gelecek Sandero'da Clio dördün platformunda. Aynı platform araçları. O yüzden dolayı artık bunlara alışacağız. Bunlar artık standart olarak gelecek. Bu arada yeni tasarım güzel mi olmuş sence? Buralarda sanki ilk böyle şu havalandırmaları gördüğüm zaman bir Passat gibi.
Bence gayet iyi.
Passat çıktığı zaman hani nasıldı? Havalandırmaları böyle çizgi çizgiydi ya.
Evet.
Ya da Mazda üç. Onun gibi hissettim. Ama işte şey, tasarım tasarımdır.
Şuraları fake yapmışlar yani.
Evet, oralar fake. Burası da sert plastik. Ama üstten daha kaliteli sanki. Ha? Buralar daha kaliteli bir plastiğe sahip.
Evet.
Torpidoyu da açalım. Nasıl?
Torpido şöyle
Direkt düşüyor. Hiç tutma yeri yok. Torpido geniş mi?
geniş bayağı.
İçe doğru genişliyor.
Evet.
O Berk'in yarı kolu bile girdi.
Bayağı bir arkaya gidiyor. Bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar, karartmalı aynamız yok. Üst paketlerde illaki mevcuttur. Ama bu ayna da bizim için yeterli. Araçtan tamamen beklentinize bağlı. Yüksek bir beklentiniz varsa araçla ilgili üzülebilirsiniz. Kediyi ezmemek için kediden kaçtık. Kornayı da duymuş oldunuz.
Sistemi konusunda da bayağı iyi olduğunu söylüyorlar.
Öyle mi?
İstiyorsan
Bir telefonunu bağlasana.
radyodan açabiliriz istiyorsan.
Yok ya, telife gireriz. <laughs> Olmaz.
Harbiden mi?
Telife giriyor. Olmuyor.
Telefondan nasıl açacağım?
Evet, bak.
Bluetooth'ta mı alacağım? Sen kendininkine bağlı.
Şöyle yapacağız. Telefon. Yok, benim telefonum şu an görüntüde.
YouTube'dan falan açabilirim.
Dur kanka. Şöyle yapacağım. Ha, Bluetooth. Okey. Aynen. Açık. Okey. Şu an Bluetooth'u açtım. Arkadaşlar, şimdi herhangi bir sakatlık çıkmaması için sağ tarafa park ediyorum. Telefonu bağlayacağız. Bundan sonra sürüşü Berk'e bırakacağım. Berk de anlatsın. Berk'in ilk aracı. Hayırlı olsun demeyi de unutmayın yorumlarda. Bence güzel. Bu arada boştayken el frenini çekmeyi unutmamanı tavsiye ederim.
Evet.
Arkadaşlar, şunu da fark etmiş oldum. Araçta herhangi bir pedal shift veya buradan vites değiştirmek için manuel bir yer yok. D'deyim mesela. Ne sağda ne solda çekebileceğiniz bir yer yok. Arkadaşlar, bu L'de ağır devir çıkmak için. Eski araçlarda mevcuttu. Eski E iki yüzde falan hatırlarsanız. Belki hatırlamazsınız. Şimdi en azından Berk multimedya'ya geldiğimiz zaman bir şarkı açacaktı. YouTube'dan bağlayabildin mi telefonunu? Bağlanması da kolay mı onu da görmüş oluruz. Gözükmüyor mu? Evet arkadaşlar. Bluetooth'u açtım. Buradan da cihazı görünür yap diyor. Görünür yapalım. Evet, şu an eşleyebilirsin. Şifre de dört sıfır. Eşlemen kolay mı peki? Çıkıyor mu cihaz? Çıkıyor herhalde. iPhone'a bağlandı dedi. Şimdi YouTube'dan telifsiz müzikleri açalım. Evet. Reklam. <laughs> YouTube Allah razı olsun. Reklam. Heh. Evet. Şimdi no copyright müziklerden bir tanesi açtık.
I don't wanna fight anymore.
Fullesene oradan.
Just turn around and leave.
Evet. Biraz sesi bozuyor.
The tear in my eye drops on the floor alongside.
Bunun arka tarafında hoparlörler yoktu herhalde. Ama burada tizleri var.
When I'm up through the night, turn down the noise, tear all the words
Orada da tizler var. Ses o kadar kötü gelmiyor.
about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were Simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember.
Tamam kankam. Sen geç. Bu arada şeyleri de değinelim mi? Arkadaşlar Bluetooth bağlantısını gördünüz. Şimdi bu ekranın da iç detaylarını girmemiş gibi olmayayım. Bu galiba ekonomik eko göstergesiyle alakalı bir şey. Ne kadar verimli kullandığınla alakalı. Aşağı indiğim zaman da ne kadar ekonomik kullandığımı bana gösteriyor. Sanırım ne kadar ekonomik kullanırsam bu yaprak yeşile dönüyor. Buradan da menüleri görün. Görmedik demeyin. Arkadaş iki yüz üç kilometreden beri kullanıyormuş. Ortalama hızı da şehir içi hızı on sekiz nokta altı. Lastik basıncı sıfırlaması da burada. Eko tuşunu da kapatayım. Çünkü Eko ekranda yazıyor. Ayarlar varmış, hız varmış. Ayarlar okeymiş. Evet, bu kadar. Şimdi sürüşe Berk'i alıyorum. Berk'le de bitirelim. Gel yer değiştirelim kanka. Videoyu durdurmayacağım. Burada da böyle detaylar var. Şunları da göstermiş olayım da. Kanka artık sürekli bağlarsın, dinlersin. Evet arkadaşlar, şimdi yolcu koltuğundayım. Belki sürücü koltuğunu aldım. Yolcu koltuğunda konuşmak daha kolay oluyor benim için. Hem gözüme takılanları da söylemiş olurum. Bu arada arkadaşlar ilk olarak kolçak tabii ki benim dikkatimi her zaman çekti. Burası boş. Keşke buraya en azından yarım bir kolçak koysaydınız arkadaşım. Niye böyle yapıyorsun? Koskoca Clio'sun sen. Piyasanın altını üstüne getirmiş arabasın. Bu arada öyle dedim ama Clio dört hala bayilerde satılmaya devam ediyor. Ayrıyeten üretilmeye de devam ediyor. Öyle de bir şey var. Eğer almak isterseniz, isterseniz Clio dört, isterseniz Clio beşi de alabilirsiniz. Çünkü kalıpları hala devam ediyor. Orta bölüme geçtiğim vakit orta bölümde iki tane bardaklık görüyorum. Burada da anahtarsız çalıştırma olan modeller için şuraya kartlık koymuşlar. Kart bölümü koymuşlar. E, vitesimiz dediğim gibi herhangi bir şekilde manuele geçmiyor. Şanzımanımız X-tronic genişken oranlı bir şanzıman. Peki nedir bu X-tronic şanzıman? Aslında Nissan grubundan tanıdığımız C V T şanzıman. Bu sürekli değişken oranlı vites kutusunda vites oranı yol sürüş şartlarına göre sürekli değişiyor. Yani bir ya da beşinci vites yok. Daha açık bir ifade ile örnek altı ileri vites kutusunda olduğu gibi şanzımanın altı sabit oranını atlayarak ziyaret etmiyor. Birinci ve altıncı oran arasında yol ve sürüş şartlarına göre sürekli olarak geziyor. Bu şanzımanda bir buçuk üç nokta iki olarak da tarif edebiliriz. Üstelik bu sınırsız sayıda vites sayısındaki değişimler kesintisiz olarak gerçekleşiyor. Aslında vites değişimi de yok. Çünkü aktarım oranını değiştirmek için motor ile şanzıman arasında farklı çaplara sahip dişli setler kullanılıyor. Aktarım burada kesintisiz. İsim de buradan geliyor. Continuous Variable Transmission, C V T, yani sürekli değişken oranlı şanzıman. Aracın az yakmasına da bayağı bir etkili. Ön tarafında buranın böyle güzel cüzdanımı, telefonumu koyabileceğim bir cebi var. Burada on iki volt şarj girişi var arkadaşlar. Koltuklara da değineyim. Berk hiç değinmiyor bu koltuklara. <laughs> Berk sürüşle meşgul.
Şu an sürüşe odaklıyım.
<laughs> Şimdi koltuklara da değinmiş olayım. Sence koltuklar nasıl Berk? İyi kavruyor mu?
Bence koltuklar gayet iyi.
İyi kavruyor. Sportif
Bir üst paketlerinde işte üzerine şerit falan falan geçiyor ekstra.
renk var diyorsun.
Renkli, evet, biraz daha.
Daha hareket var diyorsun.
Dolusu gerçekten çok iyi.
Dolusu gerçekten tabii ki daha iyi. Ya bir taç paket ister sanki ya. Ama bunu da doldururuz yavaş yavaş. İlk baş bir tane deri direksiyon yaparız. Kaplatırız direksiyonu. Bir kolçak alırız. Camları filmletiriz. Üçüncü parti ekranlar gelirse ondan alırız. Sıfırları çok pahalıydı. Ne kadardı sıfırları şu an? Ekran taktırmak.
iki üç milyar civarı falan tutuyor diye biliyorum.
Hayır, sen gitmiştin ya bayiye. Ne demişlerdi fiyat olarak?
Bayiye sormadım ben.
Anladım. Ne dediler? üç bin lira mı? Ben üç buçuk gibi gördüm ama.
Yani piyasada öyle bir şey gözüküyor, evet.
Bir de Berk, sence aynalar nasıl? Yeterli mi?
Bence yeterli.
Aynalar iyi gösteriyor. Zaten bir önceki Clio ile çok benziyorlar.
Evet.
Aynı platformda bile üretiliyor olabilirler yani. O kadar diyeyim ben size. Beni dinleyin kardeşlerim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Aracın fiyatına da değinelim Berk.
Bize yüz altmış sekiz civarı fiyatta geldi.
yüz altmış sekiz bin T L'ye gelmiş. Bir ay önce mi?
İki hafta falan oldu.
İki hafta önce.
Şu an tekrar zamlandı. üç beş bin lira falan daha zamlandı.
Tabii otomatik.
Gittikçe artıyor.
Fiyatları sabit değil.
Kur falan oynadığı için.
Kır oynar, bir şey oynar. <laughs> Bir şeyler olur yani Türkiye. Her şeyi bekliyoruz.
Yani bu fiyata B segmenti bir araca biniyoruz. Hem de boş yani.
Evet. Ama bir önceki Ege videomu da inceleyebilirsiniz. O kaç paraya almıştı? yüz on sekiz bin T L'ye almıştı ama şu an yüz kırk bin T L civarında. Manuel. Bundan daha kalite algısı daha yüksek. O biraz daha konforluydu Ege'ye.
Ama dışarıdan görünüş açısından bence Renault daha yakışıklı.
Alabilirsin. Yani Renault ilk fare ya. Tabii. Neye baktığına bağlı. Mickey Mouse gibi. O bilmiyorum.
Şu Megane'larda gelen far detaylarını bunda da uygulamaya çalışmışlar yani.
Evet.
Clio beşte de uygulamaya çalışmışlar.
Var değil mi o detaylar?
Evet.
Ben en çok bu arabada direksiyona bayıldım. Başka bayılacak bir şeyim yok. <laughs> Anahtar bile sustalı değil. Düz anahtar. Biraz daha mı konuşsak kanka? Bir şeyler eksik kaldı mı sence?
Yani aklımıza gelen bir şey yok.
Otomatik far var. Otomatik silecek yok.
Far var evet.
Evet. Multimedyasını da görmüş oldunuz. Fazla değinecek bir şey yok. Motor da güzel, iyi gidiyor. Kötü hissettirmiyor. Benzinli olduğu için gayet sessiz çalışıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Durmuşken veda et takipçilere.
Ne diyelim?
Hoşça kalın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler diyebiliriz.
Ee, hoşça kalın. Ee, hoşça kalın. Videoya like atmayı ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Duydunuz. Ortadan çıkan bağlantıdan kanalıma abone olabilir. Sağdan ve soldan çıkan bağlantılardan da diğer videolarıma erişebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Gel başka bir yere gidelim. Eyvallah.